One, two, one, two, three, let's go!
Herkese selam arkadaşlar. Kısa bir aranın ardından videoları çekmeye devam ediyorum. Boğazımda ufak bir problem vardı. O yüzden videoları çekemiyordum. Şimdi iyileştim. Bugünün maçlarını arkadaşlar Instagram hesabımızda verdim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi sizlere 3 Haziran Perşembe gününün videosunu çekeceğim arkadaşlar. Tam 5 maç seçtim arkadaşlar. 5 maç yorumlayacağım sizlere. 5 maç hakkında tahminlerimi söyleyeceğim. Bu 5 maç içinden kendi oluşturduğum kombini söyleyeceğim ve skor denemeleri yapacağım arkadaşlar. Bu videonun içeriği bu şekilde olacak. Şimdi çok fazla da uzatmadan maçlarımıza geçelim arkadaşlar. İlk mücadelemiz Andorra-İrlanda mücadelesi. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar iki takım da seviye olarak düşük bir takım. En son 2011 yılında karşı karşıya gelmişler. Onda da İrlanda 2-0 yenmiş. Aralarında oynanan mücadelelerde de arkadaşlar İrlanda'nın son 4 mücadelede galibiyeti var. Normal form durumlarına bakacak olursak Andorra arkadaşlar son 5 mücadelesinde galip gelememiş, berabere de kalmamış, son 5 mücadelesinde puan kaybı yaşamış. Son mücadelede Macaristan'a karşı 4-1, ondan önce Polonya'ya 3-0, ondan önce Arnavutluğa 1-0 mağlup olmuş. İrlanda'ya bakacak olursak arkadaşlar İrlanda'nın da son 5 maçında galibiyeti yok, 3 mağlubiyet, 2 de beraberliği var. Son mücadelesinde Katar'la 1-1 berabere kalmış, ondan önce Lüksemburg'a 1-0 yenilmiş, ondan önceki mücadelede de Sırbistan'a 3-2 mağlup olmuş. Şöyle oranlara bakacak olursak arkadaşlar maçın ağır favorisi İrlanda gözüküyor. İrlanda galibiyetine 1.08, beraberliğe 4.50, Andorra galibiyetine ise arkadaşlar 9.20 oran açılmış. Şöyle baktığımız zaman Andorra gol yiyen bir takım. Macaristan'dan 4 gol yemiş, Polonya'dan 3 gol yemiş. Ama bu kadar gol yemelerine rağmen izlediğim mücadelelerinde genellikle hücum futbolu oynamıyorlar. Daha çok kapanan bir futbol oynuyorlar. Top daima rakipte oluyor. Rakip atak yapıyor. Yani dediğim gibi Andorra kapalı futbol oynayan bir takım. İrlanda'ya baktığımız zaman İrlanda'nın da Andorra'dan çok fazla bir farkı yok. İrlanda'da genelde oynadığı mücadelelerde kapalı futbol oynayan, çok fazla göze hoş gelebilen bir futbol oynayan takım değil. Bu yüzden arkadaşlar bu mücadelede ben Andorra'nın kapanacağını düşünüyorum. Topla oynayan İrlanda olacaktır. Fakat İrlanda'nın hücum yollarındaki eksikliğinden de dolayı arkadaşlar ben bu maçta çok fazla gol çıkacağını düşünmüyorum. Bu maç için arkadaşlar tercihim 1.72 orandan 2-3 gol şeklinde olacak. Diğer mücadelemiz arkadaşlar İsviçre Liechtenstein mücadelesi. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar oynanan son mücadeleyi İsviçre 3-0 kazanmış. Normal form durumlarında İsviçre'nin son 4 maçında galibiyeti var. Ondan bir önceki maçı beraberlik. Yani son 5 maçında İsviçre'nin mağlubiyeti yok. Güzel bir formları var.
Rakip nasıl söyleniyor bu ya? Liechtenstein. Rakip Liechtenstein'e bakacak olursak arkadaşlar ise son 3 mücadeleleri mağlubiyetle sonuçlanmış. 4-1 İzlanda mağlubiyeti, ondan önce 5-0 Makedonya mağlubiyeti, ondan önce 1-0 Ermenistan mağlubiyeti. Bu mücadeleler arkadaşlar Euro 2020 öncesi son hazırlık mücadeleleri. Ben bu mücadelelerde takımların artık hemen hemen az kadrolarıyla çıkacağı, artık böyle takımın oturup oturmadığını göreceklerini düşünüyorum. Bu mücadelede İsviçre az kadrosuyla çıkacaktır arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman İsviçre galibiyetine oran dahi açılmamış, beraberliğin 7, deplasman kazanı ise 8 oranı var arkadaşlar. Ben bu mücadelede arkadaşlar yine bir gol denemesi yapacağım. Şöyle baktığımız zaman İsviçre'nin arkadaşlar ben az kadrosuyla gerçeğe yakın, yani Euro 2020'de göstereceği performansa yakın bir futbol oynayacağını düşünüyorum. Bu mücadelede arkadaşlar tahminim 2.05 orandan 4-5 gol olacak. Dediğim gibi bu vereceğim maçların hepsini bir kombine oynamayın. Aklınıza yatanları oynayın. Ben 5 maçı anlattıktan sonra kendi kombinimi de söyleyeceğim size. En banko gördüğüm maçı. Ben sadece diğer maçları da fikir olsun diye yorumluyorum. İsteyen istediği şekilde deneyebilir. Bu maçı arkadaşlar 2.05 orandan 4-5 gol oynayacağım. Bu maça skor tahminim arkadaşlar 4-0 İsviçre galibiyeti düşünüyorum arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlar gerek sistem kuponlarında olsun, gerekse böyle ufak cüzi miktarlarla skor kuponu deneyenler için 4-0 İsviçre galibiyetini öneriyorum. Ana bahisimiz ise 4-5 gol şeklinde arkadaşlar. Üçüncü mücadelemiz milli takımımızın mücadelesi arkadaşlar. Türkiye-Moldova mücadelesi. Bugün milli takımımız Almanya'ya gitti. Son hazırlık maçını oynayıp daha sonra turnuvanın hazırlık maçında İtalya ile karşı karşıya gelecek. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar Moldova'ya karşı son 3 mücadelede ezici bir üstünlüğümüz var. Son 2 mücadeleyi 4-0, ondan önceki mücadeleyi de 3-1 kazanmışız. Genel form durumuna bakacak olursak son 5 mücadelede mağlubiyetimiz yok. Son mücadelede Gine ile 0-0 berabere kaldık. Ondan önce Azerbaycan ile oynadığımız mücadeleyi 2-1 kazandık arkadaşlar. Ondan önce şöyle o güzel 3 maç oynamıştık. Hollanda'yı 4-2 gibi bir skorla yendik. Burak Yılmaz'ın hat-trick yaptığı mücadelede. Ondan sonra Norveç'i 3-0 geçtik. Ondan sonra Letonya karşısında öne geçtiğimiz mücadelede maalesef berabere kaldık arkadaşlar. Moldova'ya bakacak olsak son 5 mücadelede galibiyetleri yok. Son mücadelesinde İsrail'e 4-1 mağlup olmuş. Ondan önce Danimarka'ya 8-0 mağlup olmuş arkadaşlar. Bu mücadeleye şöyle baktığımız zaman Türkiye galibiyetini 1.10 oran açılmış. Beraberlik 4.50, Moldova kazanı ise 7.80 arkadaşlar. Ben bu mücadelede şöyle bir şey düşünüyorum. Türkiye'nin az kadrosuyla çıkacağını düşünüyorum. Çünkü Euro 2020 öncesi son mücadelesi az kadroyla çıkacağını düşünüyorum. Ve ben arkadaşlar bu mücadelede şöyle göstereyim sizlere. Hemen inelim. 1.41 orandan birinci yarı sonucu 1'i değerlendireceğim. Arkadaşlar milli takımımızın ilk yarıdan galip geleceğini düşünüyorum. Şöyle çok affedersiniz güneş geldi. Birazcık kameramızın açısını ayarlayalım. Güneş vurmaya başladı.
Çok pardon. Bu mücadele için arkadaşlar skor tahminimse Türkiye'nin 3-0 galip geleceğini, Moldova'nın bize gol atamayacağını düşünüyorum. Uğurcan oynayacaktır bu mücadelede. Gerçekten iyi performans sergiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu mücadelede ben milli takımımızın ilk yarıyı kazanacağını ve 3-0 galip geleceğini düşünüyorum. Skor deneyecek arkadaşlar 3-0. Ana bahislerinde yer verecek arkadaşlar ise birinci yarı sonucu 1'i değerlendirebilir. Diğer mücadelemiz arkadaşlar Ukrayna Kuzey İrlanda. Şöyle son mücadeleye bakacak olursak Ukrayna'nın son 4 maçı 1-1 bitmiş arkadaşlar. Son 4 maçında 1-1'lik eşitlikle sahadan ayrılıyor. Kuzey İrlanda'nın ise arkadaşlar son 5 maçında sadece bir galibiyet var. O da oynadığı son mücadelede. Malta'yı 3-0'la geçmiş. Ukrayna arkadaşlar Fransa'yla da 1-1 kalmıştı. Önemli bir mücadeleydi. Bu mücadelede 3-1, ay 3-1 diyorum, 1-1 berabere kalarak Fransa'ya adeta bir şok yaşatmıştı. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, böyle dönelim, oranlara bakalım. 1.43 Ukrayna galibiyeti, 2.85 beraberlik, 4.90'da Kuzey İrlanda galibiyetin oranı açılmış. Ben arkadaşlar burada yine gol bahsine gideceğim. Çünkü Ukrayna'nın son zamanlardaki 1-1 biten mücadele performanslarından biraz korktuğum için benim arkadaşlar bu maça tercihim 2-3 gol şeklinde olacak. Taraf bahsinde de açıkçası Ukrayna'nın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama ana bahsim 2-3 gol daha garanti olacağını düşünüyorum. Ana bahisine koyacak arkadaşlar 2-3 gol. Skora koyacak arkadaşlar ise 2-0 Ukrayna galibiyeti düşünüyorum. Değerlendirebilir isteyen arkadaşlar. Son mücadelemize geçecek olursak arkadaşlar şöyle Belçika Yunanistan mücadelesi. Belçika bu sene kupanın favorilerinden, güçlü hücum attı. Romelu Lukaku olsun, Kevin De Bruyne olsun, Hazard kardeşleri olsun. Bu sene kupanın adeta favorilerinden. Güzel bir futbol oynuyorlar. Şöyle baktığımız zaman galibiyetlerine 1.23 oran açılmış. 3.85 beraberlik, 5.40'da Yunanistan galibiyeti. Şöyle aralarında oynanan son mücadeleyi Belçika 2-1 kazanmış. Ondan önceki mücadeleler 1-1 eşitlikle son bulmuş. Yunanistan'a bakacak olursak son 5 mücadelede onlar mağlubiyet almamış. 2 galibiyet, 3 beraberlikleri var. Belçika'nın da son 5 mücadelesinde mağlubiyeti yok. 4 galibiyet, 1 de beraberlik var. En son Belarus'u 8-0 geçmişler. Benim arkadaşlar bu maç için tahminim şu şekilde olacak. Bu maçta ben Belçika'nın Avrupa Kupası öncesi kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1 ve 1.5 üst seçeneğini değerlendireceğim arkadaşlar. 1.37 oranı var. Skor tahminim ise arkadaşlar Yunanistan'da gol bulabilen bir takım. Bu mücadelede arkadaşlar ben 2-1 Belçika galibiyeti bekliyorum. Ana bahisine koyacak arkadaşlar Maç sonucu 1 ve 1.5 üst, skor bahisine koyacak arkadaşlar 2-1 skor oynayabilir. Şimdi arkadaşlar, gelelim özete. Andorra İrlanda Cumhuriyeti toplam gol 2-3. İsviçre Liechtenstein mücadelesi toplam gol 4-5, skor tahmini 4-0 İsviçre. Türkiye Moldova ilk yarı sonucu 1, skor tahmini 3-0 Türkiye. Ukrayna Kuzey İrlanda toplam gol 2-3, skor tahmini 2-0 Ukrayna. Belçika Yunanistan maç sonucu 1 ve 1.5 üst, skor tahmini 2-1 Belçika arkadaşlar. Benim bunu istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Benim oynayacağım kombin ikili şeklinde olacak. Türkiye Moldova ilk yarı 1 ve Belçika maç sonucu 1 ve 1.5 üst. En çok güvendiğim maçlar bu arkadaşlar. Ben bu maçları koyacağım kendi kuponuma. İsteyen 5 maçı deneyebilir, isteyen skorları deneyebilir, isteyen 5 maçı arasından 3 tanesini 4 tanesini alabilir. Size kalmış. Ben bu 5 maçı kendimce tahminlerini yorumladım. Aynı zamanda kendi en garanti gördüğüm 2 maçı da söyledim. Skor tahminlerini de verdim. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Umarım kazanırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.